Arife Gökçe isimli e, hanımefendinin, teyzemizin kayboluşu. Bu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu kanalın konsepti sırrı, gizemi çözülememiş olaylar. Bu da el attığım ilk olay olacak. Çünkü sırrı daha çözülememiş gizemli bir olay. Şimdi aynı köyde bir tane Sinan diye şahıstan şüpheleniliyor. Adam bir şeylerin olduğuna görmüş. En azından minimum görgü şahidi anlaşılan cepte o. Çünkü anladığım kadarıyla çok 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 T V programlarına çıkmış, upuzun konuşmalar oluşmuş. Hepsini kelimesi kelimesine dinleyemedim ama üstünkörü bir şekilde yaptığım bu araştırmada şunu fark ettim. Bu Sinan denen kişi bir şeyler görmüş ki o gün olayın, bu hanımefendinin kaybolduğu gün anladığım kadarıyla e, köydeki e, karakolu aramış, jandarmayı aramış ve demiş ki ben evdeyim abi. Hani sonra işte adamın evine şüphelenip de bu, bu belki kaçırdı. Ha, o gün de bizi aradı bu filan, ben evdeyim diye filan. Şüphelenip de bunun evini basıyorlar ve kapıyı açmıyor. Bu da bir offside bir hareket. Ve işte sobada elbise filan yakmış korkup. Kendi elbiselerini filan yakmış. E, halının içine girip saklanmak gibi anormal bir şey yapmış herifçioğlu. Yani çok şüpheli bir durum. Ve işte adam şey karakterli. İşte döversen, sert yumruğu görürse, şiddet şey olursa, hani karşıdaki insana gücünün yetmeyeceğini anlarsa aman abi ben ettim sen etme yalvarır falan. Ben yapmadım abi, şu yaptı abi. İftira atıyorlar, ben değildim. Böyle bir karaktere sahip. Ee, ve işte e, aynı gün mü, bir iki gün sonra mı, bir gün sonra mı neyse işte e, bir elinde kanlı manlı bir çuvalla falan görmüşler bir yerlerde el arabasıyla gezerken falan. Ya da işte öyle aramalar geliyor bu T V programına falan. Belki de gerçekten o kadını kaçıranlar hedef saptırıyor. Bu garibanın bu safın üstüne atmaya çalışıyorlar bu davayı. Bir işler dönüyor. Şimdi diyelim ki bu Sinan denen şüpheli şahıs yapmış bu işi. Çok vahşi, sert bir adam diyelim. Bunu katletmiş bu kadını diyelim. Götürmüş bir yere gömmüş. Ceset çıkar. Bunun öyle bir ceset yok edecek kapasitesi yok. Şimdi anladığım kadarıyla aynı gün evini falan aramışlar. Kadını öldürdü, yakarak yok etti desek. Şimdi köy evinde ev, adamın evinin içini görüntülerinde gördüğüm bir tane gariban işi ev sobası var. Onunla ceset yok edemezsin. Ve işte kısa sürede onu yapamazsın. Çünkü neyse ayrıntısını anlatayım size ama o kadar basit bir şey değildir. Hani otopsi falan yapan doktorlar bunu daha iyi anlarlar. Um, ve zaman da yok işte aynı gün mü ne gelip bunun evini arıyorlar falan filan. İşte yok, zaman da yok. Yakarak kaybetmemiş. Peki bir yere götürüp gömse bunun arabası da yokmuş. El arabası var bunun. El arabasıyla götürsen götürsen nereye götüreceksin, nereye gömeceksin? Gömdüm belli. Bir cenaze gömüldükten bir süre sonra orası bir çökme yapar. O yüzdendir ya bir, bir insan öldüğünde falan gömdüklerinde cenazeyi bir toprağa fazla fazla üstüne yığarlar biraz. O çünkü bir süre sonra bir çökme yapar orası.
Ee, işte e, yani ve çıkardı. Şimdiye kadar elbet çıkardı. Ve adam gösteriyor, ha bura gömdüler, şura gömdüler diye, gömdüler diye olmuyor ve e, yalan söyledim, hayal ürünümde uydurdum demeye getiriyor. Sürekli bir tavır şey değiştiriyor, ifade değiştiriyor bu Sinan ve köyden bir iki gencin üstüne atıyor bu suçu, bu olayı. Ama sonra diyor ki işte bu gençlerden intikam alacağım, onlar bana borcu vardı vermediler falan diyor. Bu herifte bir sıkıntı var. Bu Sinan'da bir şey var. Zaten daha sonrasında bir çocuğa da saldırı yapmış bu herif ve ondan ötürü teşhis ediyorlar T V'de görür falan filan ve bunu alıyorlar bir şekilde içeriye. Yani adam sıkıntılı biri, tamam. Ama bunun ceset yok edecek bir kapasitesi yok. Beyinsel yönden onu düşünebilecek bir insan değil. Yani bir öldürür gömemez mi? Öldürür bir yere götürür gömer de şimdiye çıkardı. Bunun sakladığı ceset çıkardı. Benim şahsi e, görüşüm. Bu Sinan isimli şahsın bir ceset saklasaydı bir yere çıkardı. Ki arabası yok. Yani el arabasıyla nereye kadar götürürsün? Nereye gömebilirsin? Ne kadar uzaklığa? Yetkililer tahminim her yere de bakmışlardı bunu götürüp gömebileceğim. O halde e, bunun suç ortaklarım var. Suç ortakları olsaydı bunu yaşatmazlardı diye düşünüyorum. Hani başka bir suçtan çünkü içeri alınıyor. Peki bu Sinan isimli bu şahıs bunları tanıyor mu? Bu kadını kaçıran ve artık ne geldiyse başına yapanları. Büyük ihtimal tanımıyordur. Yani mesela bu Sinan isimli şahsı serbest bıraksan, e, izleme altına alsan filan, gerçeğe seni götürmez, götürmez büyük ihtimal. Benim bu konuda araştırmalarıma göre arkadaşlar olan şu. Bu aileye, bu e, Arife e, Gökçe, bu aileye bir düşmanlar var. Bu aile düşmanlı ve bu şu şekilde planlanmış. Biz bu kişilerden bir kişiyi yapabileceğimiz, başarabileceğimiz bir kişiyi e, arkada bir delil, görgü şahidi bir şey olmadan alıp götürelim, ortadan kaybedelim. Böyle cin musallatı gibi, cin kaçırması gibi böyle. Ve o aile bu, bu kişiyi kaybetip de onun yani cenazesi bile ortada yok. Bunun akıbeti ne oldu diye sıkıntıyla hepsi tek tek kanser olsun, verem olsun, tek tek gitsin, bu aile çöksün diye. Bu tasarlanmış bence. Bu aileye düşman birileri var ve o kadını kaçırmışlar. Peki bu köyde kimse görmüyor. Arabayla muhakkak alıp kaçırmışlardır. Bu Sinan denen saf tip. Bir sürü suçları var, bir sürü kadınlara saldırması var ama kadınlara işte icabına taşla vurmuş, taş atmış, bilmem ne etmiş, abuk sabuk bir sürü şeyleri var ama bunun potansiyeli maksimum bu. Yüksek bir zeka gerektiren bir cinayet ve onu örtbas etmek, cesedi yok etmek falan o Sinan isimli şahsın yapabileceği bir şey değil. O tipten öyle bir hareket olmaz. O onu yapamaz.
Peki ne olmuştur? Yani köyde gören de yok. Nasıl yani bir köyde bir kadın böyle cin, cinler kaçırmış gibi kayboluyor. Bence olay şu arkadaşlar. Bu kişiler şeye düşman olan, bu aileye düşman olan kişiler tamamen o aileden kimsenin görmediği birkaç kişiyi ayarladı. Para mı verdiler artık nasıl ettilerse dediler ki birini sessiz sedasız kaybedin kaçırın. Zaten çünkü T V programına bile e, tuhaf tuhaf aramalar geliyor. Bu adamların cep telefonlarını falan bilen düşmanları ama numarayı yurt dışında göstererekten. Böyle Asya ülkeler, uzak ülkeler falan göstererekten aramalar falan yapıyorlar. Bu aileyle uğraşan birileri var bence. Bir ara benim yaptığım, gözden kaçırmadıysam yaptığım araştırmalar sonucunda buna ben kanaat getirdim şahsen. Bunların köyünü bir ım, mesela işte bunların evi şurası farz edin. Bunların evini görecek yükseklikte, mertebede bir yere çok da yanaşmadan bir araçla falan birileri yaklaşıp belki üç gün, beş, belki beş gün, belki on gün birileri tahminim uzun menzilli bir dürbün ya da teleskop bile olabilir. Bir teleskopla bunları izlemeye aldılar. Amaç nedir? O evden bir kişiyi kaçıralım ama diğerleri yokken, evde kimse yokken. Yani zayıf anını, evde kaç kişi var, ışıkları kaçta yanıp sönüyor, kim ne saatte gidip geliyor. Hani şey yapacak ya, bir kişiyi götürecekler, o da güçsüz olsun, gücümüz yetsin, takırtı tukurtu olmasın. Alıp yok edelim. Ailenin geri kalan da o kişinin kaybolmasının sıkıntısıyla, üzüntüsüyle hayatları kararsın. Hani ölse, hani derler ya ölüye kaç gün? Ölüsü olan bir gün ağlar. İşte akıl hastası olan, delisi olan her gün ağlar falan diye öyle bir üzücü bir şey vardır ya, laf vardır ya. İşte burada da ölüsü olan bir gün ağlar. Ama ölüsü bulunamayan, kaybı olan kişi ara sıra onu hatırlar hatırlar ağlar. Yani sen on yıl önce ölmüş bir insana elini açar dua edersin en fazla. Hatırlasan şu an. Bir rahmet okursun en fazla. Ama on yıl önce kaybolmuş bir insan seni kara kara düşündürür. Acaba öyle mi oldu? Acaba şöyle mi oldu? Acaba bu mu oldu? Acaba şu mu oldu? Aileye böyle de bir acı yaşatmak için bu tasarlanmış bence. Ve Sinan'a gelelim, bu adama, bu şüpheliye. Bu, bu birileri bu aileyi dürbünle, teleskopla vesaire bir şeyle şuradan o evi uzak bir köy bile olabilir bakın. Başka bir köyden bile olabilir. Başka bir tarladan bir arazi seçip bir yerde bir konum belirleyip oraya araçla gelip ara sıra orada günlerce kalıp bu aileyi izleme altına almış. O aileye bir operasyon çekmeye niyetlenmiş birileri var, bir düşmanları var anlaşılan. Bunlar o evi gözlerken bu Sinan denen kişi, şahıs takıntılı bir şey. Mesela e, Rahatsız ettiği bir kadın mesela şehir değiştiriyor. Başka şehre göçüp gidiyor bunun yüzünden, Sinan'ın yüzünden. Bu Sinan evi ya, evi barkı, köyü bırakıp o taciz ettiği kadının peşi sıra onu taciz etmeye devam etmek için şehir değiştiriyor, onun peşinden gidiyor. Takıntılı bir şeyci, rahatsız edici. Ama dediğim gibi bir cesedi yok etmek, bilmem ne etmek falan böyle bir potansiyelin de olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Bu, bu evi sadece bunlar izlemiyor. O evden birini kaçırıp da yok etmek isteyen kötü niyetli birileri uzaktan hani şey yapacaklar. Kimse bilmesin, eve şuradan şuradan geçeriz. Köyden de kimse görmez. Araziden, arsadan geç, arsalardan, arazilerden, tarlalardan pardon, tarlalardan geçtiğimiz için bir Allah'ın kulu da görmez, alır gideriz. Öyle bir saatini yakalayıp denk düşürdüklerinde, ama işte dürbünle de baksan, teleskopla da baksan, yani çok uzaktaysa eğer, yani karınca gibi görürsün, o da yeter işte. Eve toplam dört kişi girdiğini görüyoruz. Sabah işte saat sekizde dokuzda her neyse artık üç kişi çıkıyor. Bir kişi kalıyor. Tamam, o bir kişi kim olursa olsun uzaktan dürbünden baktığında anlamazsan bile lan bir kişi işte. Gideriz abi, kapıyı çalarız. Selam selam gel bakayım sen, alır götürür kaybederiz. Tamam. Böyle bir o kadını ya da işte evden birini belki rastgele kim artık bir kişi olsun yeter. Hani bir görgü şahidi olmasın. Kaçırıp götürecekken bu Sinan denen şahıs da demek ki izliyor. Bu da o kadıncağızı izliyor. Bu da ayrı bir değişik anladığım kadarıyla. Hani Sinan da bakıyor, kötü niyetli bakıyor ama birini kaçırmak için değil. O kadını rahatsız etmek için bakıyor o Sinan da. Ve harbiden o Sinan denen şahsın verdiği ifade belki de doğruydu. Ben baktım iki tane kel bir de sarışın adam kadının kafasına bir şeyle vurup arabaya atıp götürdüler. Böyle bir şey söylüyor adam. Sinan. Bu doğru olabilir. Ailenin bir düşmanları köye farklı bir köylülerin anlamayacağı bir yönden tarlalardan geçip önceden planlı şekilde gelip bu kadını gel seninle konuşacağız falan diye kapısına dayanıp kaçır, vurup kaçırıp gerçekten de gitmiş olabilirler. Bu Sinan da o kadını ya da başka yaşlı kadınları takıntılı şekilde gö- gözle, gözlediği, ne derler, röntgencilik yaptığı için bu da olaya istemeden görgü şahidi olmuştur. O kaçırıp götüren insanlar onun durumu başka bir noktadan izlediğinin belki farkında bile değillerdir. Böyle bir olay yaşanmıştır. Bu kadının düşman, o ailenin düşmanları vardır bence götüm. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ben araştırdım. Yeni yeni de şey oluyor. Yeni yeni değil de işte olayın üstüne zaman geçiyor. Bu defa oğlunu arıyorlar. Biz e, senin kardeşim ananı şeyde gördük. E, Amasya'da gördük. Sağ salim geziyordu falan diye. Aile sadece o kadıncağızı kaçırıp öldürdülerse eğer Allah rahmet eylesin yani. Ölünün arkasında konuşuyoruz. Bu arada bir de dua okuyun yani. Fatiha falan okuyun arkadaşlar. Bir şeydir. Madem adını alıyoruz kadıncağızın.
Ben de videodan sonra dua ederim kendisi için. Hani e, kadını sadece yok etmemişler, öldürmemişler, kaçırmamışlar. Bir de aileye sıkıntı vermek için hala arayıp sorup da sahte fake ihbarlar yapıyorlar. Niye? Aile sıkıntıdan kahrolup yok olsun diye anladığım kadarıyla. Böyle insanlar vardı şeytani, yani delikanlıca çekip de vurmazlar düşmanlarını. Bir şeye hırslanır, bir şey, ben ona yapacağımı bilirim der. Öyle bir şey yapacağım ki hayat kaysın. Tek onun değil bütün sülalesinin kaysın. Bitmesin acıları falan diye böyle şeytani planlar yapan, şeytani şeyler yapan insanlar var maalesef bu dünyada. Bu ailenin başına gelenler de bana öyle geliyor. Bunların bir düşmanı ya da düşmanları var. Bunlar parayı bastırmış bir çeteye, meteye, mafya bu kadıncağızı kaçırtmışlar. Ki hiç ama anlamaz, olay çözülemezsin. Ve işte yani onun devamında işte ara sıra arayıp canlı ya işte bilmem nerede gördük falan diye de aileyle dalga geçiyorlar ki acılarının ateşi sönmesin diye. Böyle şeytani bir yok oluş ama yine de gizemli. Yani o Sinan denen şahıs bir yere götürüp gömmüş. Çünkü adam durup durup şeyden bahsediyor işte. Ben diyor tezek kürüyordum diyor. Şimdi tezek kürüyen bir insan şunu fark eder. Tezek çok pis kokar. Hani e, tazeyse özellikle. Tezeklerin o atıldığı bir yere falan götürüp gömse acaba o köylüye yakın bir yere de acaba bulunabilir mi? Çünkü yani kırsalda da her her yere didik didik eşeleyemezsin bir cenazeyi ararken. Hani hayvan bile oraya götürüp gidip hayvanlar bile kazacak olsa o cesedin kokusunu alıp tezeklerden ötürü alamayabilir. Yani o herif yapmış da olabilir. İşte şüpheli diyoruz ya. Çok gizemli şeytani bir olay. Ya şeytani bir olay. Hani kadını kaç köyden de gören yok. Mesela bu herif sadece görmüş anladığım kadarıyla. İki tane kel bir de sarışın adam vardı. Bunu kaçırıp götürdüler bu kadın diyor. Köyden bunun haricine gören de yok. Hani ama benim e, nacizane şahsi görüşüm bu aile düşmanlıydı. Bu aileden birini kaçırmak için o evi gözetliyor ve o gün birini kaçırmak için saldırdılar. O Sinan denen o gün orada şans eseri gördü her şeyi ve üstüne kaldı anlaşılan.